Gözlerini kapa ve gevşe. Derin ve ağır nefes alıp ver. Altın ışıktan oluşan parlak bir küre başının üstünü çevreliyor. Dikkatini ışık küresine vererek başının üstünden çevreye yayıldığını hissederek derin ve ağır bir biçimde nefes al, ver. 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 Şimdi dikkatini başından boğazına indir. Bu kez altın ışık küresi boğaz bölgenden dışarı yayılıyor. Dikkatini bu ışık üzerinde tutarak ağır ağır nefes al, ver. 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 Şimdi dikkatini boğazından göğsünün ortasına indir. Göğsünün ortasından yine altından bir ışık yayılıyor. Enerjinin daha çok yayıldığını hissederek derin bir şekilde nefes al, ver. Nefes al, ver.
Nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Şimdi de dikkatini güneş sinir ağına, yani karın boşluğuna indir. Karın boşluğundan, altından bir ışık küresi yayılıyor. Ona doğru ağır ağır nefes al, ver. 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 Şimdi ışık pelvis, yani leğen kemiği bölgesi içinde ve çevresinde parıldıyor. Yine ışık enerjisinin yayıldığını ve genişlediğini hissederek derin bir şekilde nefes al, ver. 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 Şimdi de ışık küresi ayaklarının çevresinde parlıyor ve ona doğru derin bir şekilde nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes al, ver.
Nefes al, ver. Altı ışık küresi aynı anda parlıyor ve bedenin enerji yayan bir mücevher şeridi haline dönüşüyor. Derin bir biçimde nefes al. Nefes verirken bedeninin sol tarafından, başından ayağına enerji akıyor. Nefes alırken bedeninin sağından başına çıkıyor. Nefes verirken bedeninin sol tarafından, başından ayağına enerji akıyor. Nefes alırken bedeninin sağından başına çıkıyor. Nefes verirken bedeninin sol tarafından, başından ayağına enerji akıyor. Nefes alırken bedeninin sağından başına çıkıyor. Bu kez nefes verirken enerji başından, bedeninin ön tarafından ayağına akıyor. Nefes alırken bedeninin arka tarafından başına çıkıyor. Nefes verirken enerji bedeninin ön tarafından ayağına akıyor. Nefes alırken bedeninin arka tarafından başına çıkıyor. Nefes verirken enerji bedeninin ön tarafından ayağına akıyor. Nefes alırken bedeninin arka tarafından başına çıkıyor. Nefes verirken enerji ayaklarında toplanıyor. Ayaklarından bedeninin ortasından geçerek başına doğru yavaşça çıkıyor. Başının üstünden ışıktan bir fıskiye gibi yayılarak ayağına doğru akıyor. Tekrar bedeninden içeri giren bu ışık başının tepesinden fıskiye gibi akmaya devam ediyor. Bunu istediğin kadar devam ettirerek daha sonra gözlerini açabilirsin.